Alerjiydi, polendi.
Diyelim.
Kulak, burun, boğaz.
Sevgili Oğlak ne kadar denk gelmiş.
Evet, aynen.
Sevgili Oğlak burçları, ama biliyorum ki bu dolunayda e, şunu iki dolunaydır biz salgın hastalıkları yazdım yazılarıma dolunayda.
Canım. Hmm.
Salgın hastalıklar, üst solunum yolu problemlerini hep ima ediyor dolunayın fazı. Onu söyleyeyim de. Sevgili Oğlak burçları. Oğlak burçları.
Bana bakma sonra hep Çağla'yı anlatıyorsun diyorlar.
Yo, bütün oğlaklara bakarım. seksen dokuzlarda oğlak. Zaten haritanızda çok oğlak var. O yüzden biraz buraya depresif diyoruz. Oğlaklar çok çalışkanlıklarını, planlarını, hedeflerini, çok düşünen taraflarını, titiz taraflarını bu dolunayla birlikte tekrar masaya yatıracaklar.
Hı.
Birazcık inisiyatif verecekler. Olay akışına bırakacaklar. Kariyerlerinde yükselme yaşadıkları için, biraz da itibarlarıyla ilgili istedikleri noktaya gelecekleri için birilerine sorumluluk vermeye, özellikle ekip kurmaya veya yükselmeye ve bir takım kişileri de koruyup kollamak zorunda kalacaklar. Biz biliyoruz ki Oğlak'la çalışıyorsanız önümüzdeki günlerde köşeye dönebilirsiniz. Oğlaklar köşeyi zaten dönüyormuş ve dolayısıyla çok düşüncelisiydi bu ayın. Dolunayla birlikte inisiyatif veriyor, esniyor. Eski o her şeye takan kafayı tık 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 e, detay yapan Oğlak tarafınız özellikle bu dolunay sayesinde esniyor.
Hı.
Evli olan Oğlak burçlarının eşleri bu dönemde terfi alabilir. İşleriyle ilgili iddialı günler yaşanabilir. Biz biliyoruz ki evli oğlaklar bugünlerde eşinin işine kafayı fazla yoracak dolunay fazı yüzünden. Kariyer ve para konusunda zaten oğlaklara dediğimiz gibi getiriyor dolunay onlara doksanlık yaparak, yani gökyüzünde dolunay işte terazideyse, oğlak buradaysa gördüğünüz gibi bir doksanlık yapıyor. Onlara maddiyat verecek, güç verecek, güven verecek. Aşk ve e, ilişkiler konusundaysa da Satürn gerilemesi başlıyor. otuz Nisan'a kadar da biz oğlaklara diyoruz ki sen ilişkide kime güvendiğini, senin için ilişkide önceliğin ne olduğunu otuz Nisan'a kadar zaten belirleyeceksin. Sağlık konusunda bitkinlik, yorgunluk, halsizlik zaten ayın şanından, dolunayın şanından diye yorum yapabiliriz. Sevgili kova burçlarına geçiyorum. Ev satın al.
Aa, niye böyle geçtin ya? İnanamadım şu an, şoklardayım. <laughs> Hep onlar mı arıza yapacak? Ben arıza yapıyorum. <laughs> yetmişliler sormuş, yetmiş birliler. Oğlak burçları neler olacak önümüzdeki günlerde?
Şöyle bir küçük anek <laughs> küçük bir anekdot düşmek istiyorum.
<laughs> Ya sen nasıl bir insan? <laughs>
yetmiş dokuzlusun sen.
Ama yetmiş birliler sormuş. Ben kendimi sorduğumu ne zaman gördüm?
Tamam.
Bak kendimi sorar mıyım hiç?
Şimdi yetmiş birlerle